Öncelikle hafif ılıtmış olduğum 2 su bardağı suyu yoğurma kabına alıyorum. 1 çay kaşığı kuru mayayı ekliyorum. Kesinlikle çay kaşığından fazla eklemiyorum. Maya eriyene dek karıştırıyorum. Daha sonrasında un ilavesine geçiyorum. Ben toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Unun bir miktarını ekledikten sonra yarım tatlı kaşığı tuzu da ilave edip ele yapışmayan yumuşak pürüzsüz bir dokuda olacak şekilde hamuru yoğuruyorum. 3-4 dakika güzelce yoğurup toparlamış olduğum hamuru hiç vakit kaybetmeden hemen unlamış olduğum masanın üzerine aldım. Hafif un serpiştirerek merdane yardımı ile dikdörtgen formunda olacak şekilde açmaya başlıyorum. Fırın tepsisinden bir tık daha büyük olacak şekilde açmış olduğum hamurun yüzeyine eritip oda ısısına getirmiş olduğum yağdan bolca sürüyorum. Yağın içerisine yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ karıştırdım. Hamurun hiçbir yeri kuru kalmayacak şekilde bol yağ ile yağlıyorum. Burası böreğimizin piştiğinde kat kat ve çıtır çıtır olması için önemli bir püf nokta. Daha sonrasında öncelikle bir başından başlayıp 3 parmak genişliğinde olacak şekilde hamuru katlıyorum. Yine aynı şekilde diğer başını da katlıyorum. Üçer parmak genişliğinde olacak şekilde böyle katlayarak hamurun iki tarafını da orta kısımda birleştiriyorum. Bu katlama yöntemi sayesinde tek bir beze açıp iki tane hamur elde etmiş oluyorum ve bir tepsi börek elde etmiş oluyorum. 2-3 kez uğraşmıyorum kat kat hamur elde etmek için. Daha sonrasında iki tarafı da üst üste kapatıp birleştirdim. Birleştirmiş olduğum hamuru ortadan ikiye kesiyorum.
Kestiğim hamuru da tekrar katlayıp bu şekilde dikdörtgen formuna getiriyorum. Tek bir beze elde etmiş oluyorum. Diğer parçaya da aynı işlemi uyguluyorum. Bu şekilde hamurların üzerine poşet kapatıp yağın donması için ve hamurun yumuşaması için yaklaşık 20 dakika oda ısısında bekletiyorum. Bu kadar dinlenmiş olması yeterli. Hamurun bir tanesini poşete sarıp kenara alıyorum. Bir tanesini açıyorum. Yine un serpiştirerek merdane yardımıyla açıyorum. Kullanacağım tepsinin boyutunda olması yeterli olacaktır benim için. Bu kadar büyüklükte olması yeterli. Bunu kenara alıyorum ve ikinci hamuru da aynı şekilde açıyorum. Birinci açmış olduğum hamuru tepsinin tabanına yaydım. Üzerine birkaç sefer yağ gezdiriyorum. Bu aşamada istediğiniz iç malzemeyi tercih edebilirsiniz. Ben artmış olan melemeni bu şekilde değerlendirdim. Bildiğimiz eski usullerde köylerde anneannelerimizin, annelerimizin, kayınvalidelerimizin yapmış olduğu domatesli çörekler gibi oldu. Ben birazcık daha güncellemiş oldum bu tarifi. Melemeni her tarafına yayıyorum. Ve fark ettiyseniz melemeni sulu kısmına ayırdım. Sadece katı olan kısmı kullandım ki hamuru sulandırmasın diye. Diğer ikinci açmış olduğum hamuru da yüzeyini örtüyorum. Kenarlarını güzelce sıkıştırıyorum. Melemen ile çok farklı bir lezzet oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz ama mutlaka denemenizi öneririm. Kıyma, kavrulmuş kıyma haşlanıp yine kavrulmuş, ezilmiş patates de çok güzel yakışıyor. Hangisi damak zevkinize uyuyorsa onunla deneyebilirsiniz. Son kalan 1-2 yemek kaşığı yağı da hamurun yüzeyine sürüyorum. Kesinlikle yumurta sarısı tercih etmiyorum. Daha sonrasında hamur kesme kartıyla bu şekilde ben çizikler attım. Yani görsel olarak şekil vermek istedim. Fakat isteğe bağlı, isterseniz çatalla veya herhangi bir aparatla da şekillendirebilirsiniz.
Şimdi 180 derecelik alt üst ayarı açık ısınmış fırına gönderiyorum. Güzelce kabarıp kızardı. Fırından aldım. Sizlere hemen dilimleyerek hem çıtırtısını hem dokusunu yakından net olacak şekilde göstermek istiyorum. Zaten görüyorsunuz dilimlerken bile çıtır çıtır ufalanıp üzeri dağılıyor. Hemen bir dilimi alıp sizlere yakından net olacak şekilde göstereyim. Birazcık burada susmak istiyorum çıtırtıyı dinleyin diye. Hem az malzemeli hem yapımı kolay, farklı bir tarif arıyorsanız mutlaka ama mutlaka bunu deneyin derim. Deneyecek olan arkadaşlarıma ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Yeni tariflerde görüşmek